Zamandan kalma bir mescit değil.
Sen kaçma. Kaçma. Cin Mescidi denilen mescit. Adı neden Cin Mescidi? Peygamber Efendimiz bir gün namaz kılarken, Kur'an okurken cinlerden 7 tanesi duyuyor Peygamberimizi, dinliyor. Daha sonra kavmine gidip anlatıyorlar. Kur'an-ı Kerim'de bu konuyla ilgili bir sure var. Estaizu billah. Kul uhiye ileyye ennehu istema'a neferun minel cinni fekalu inna semi'na Kur'anen acaba. Dediler ki ya biz çok garip, değişik, acayip bir Kur'an işittik, dinledik diye böyle kavmine gidiyorlar, anlatıyorlar. Daha sonra Peygamber Efendimiz bu bölgeye geldikleri zaman Abdullah İbni Mesud Hazretleri ile beraber burada geldikleri zaman cinlerden birkaç tanesi Peygamber Efendimiz bir çizgi çiziyor, daire çiziyor. Diyor ki bu dairenin dışına, bu çizginin ötesine geçme. Çünkü bayağı bir yoğun ziyaret oluyor bildiğim kadarıyla. Bu cinniler de enerji türü varlıklar. Bunlar varlar. Biz nasıl bedenimiz varsa onların kendi mevcut boyutlarında da boyut farkında, farklı boyutlarda yaşıyoruz. Aynı evrende, aynı dünyadayız ama farklı dalga boylarında, farklı madde boylarındayız. Onların da kendi enerji durumları var. Abdullah İbni Mesud Hazretleri zarar görmemesi için sen bu şeyin dışına çıkma diyor. Burada Peygamber Efendimiz onlara İslam'ı anlatıyor. Daha sonra cinler diyorlar ki senin peygamber olduğuna şahitlik yapacak kimdir? Yani şahidin nedir, delilin nedir? Peygamber Efendimiz diyor ki şuradaki ağaç diyor. Şuradaki ağaç. Bana şahitlik etse diyor, inanır mısınız? Bana iman eder misiniz diyor. Ederiz diyorlar. Orada bir sakız ağacı var. Hani dedim ya size bu mescidi aklınızda tutun. Mescid-i Şecere. Orada bir sakız ağacı var. Sakız ağacı da Mekke'deki şu ağaçlar. Yani direkt böyle kendi kendine yetişiyor bildiğim kadarıyla. Sakız ağacını çağırıyor. Ağaç köküyle, dallarıyla sürüklene sürüklene yürüye yürüye geliyor Efendimizin yanına. Davetine yani çağrısına icabet ediyor. Kendisine şahitlik ediyor. Ondan sonra o bölgeye hatıra olarak Mescid-i Şecere, ağaç mescidi yapılmış. Bu bölgeye de 1700'lü yıllarda Mekke'ye gelen İbrahim Ağa diye biri tarafından bu mescit yapılmış. Daha sonra 1943 yılında tekrar yapılmış. En son bu hali gördüğümüz halde de 2000 yılında gelmiş. Yani ilk o olay gerçekleştiği zaman hemen mescit yapılmıyor da 1700'lü yıllarda büyük ihtimal Osmanlı topraklarından gelen bir mimar İbrahim Ağa tarafından buraya hatıra olarak bir mescit yapılıyor. Ben dün geldiğimde, dün evvelsi gün geldiğimde açık değildi. Sadece namaz vakitlerinde açık diyebiliyorum. Tahiyyetül mescid kılmak, ziyaret etmek isterseniz sair vakitlerde, namaz vakitlerinde açıyorlar.
Bu şey 1700 yıllardan kalma değil mi?
1700 yılında bir tane yapılmış. Ondan sonra 1943 yılında bir daha yapılmış. 2000 yılında bir daha yapılmış. Bu bina 2000 yılının mimarisi. Zaten baktığımız zaman bu şuradaki ve buradaki mimariler hep birbirinin aynı.
Aynı.
Sanki böyle kopyala yapıştır. Granitle de kaplamışlar.
Ama alan burası.
Evet, bölge burası.
Peki
Tamam, bana ağacı gösteriyor. Gelir misin diyor sonrası.
Cinler iman ediyorlar. Kavimlerine de gidip biz böyle böyle Allah'ın peygamberiyle tanıştık diye onlar da tebliğ ediyorlar. Olay bu.
Hepsi kabul ediyor.
Hepsi kabul etmiyor.
Etmeyenler de var.
Şimdi şöyle düşünün. İnsanlar diyelim ki dünyada 8 milyar insan varsa bunun en az 10 misli cin var. Çünkü ayette estaizu billah ya ma'şeral cinni kad isteksartum minel ins. Ey cin topluluğu, sizi insanlardan biz çok kıldık buyuruyor. Daha çok, daha fazla yarattık buyuruyor. Şimdi nasıl ki insanların çoğu iman etmediyse cinnilerin çoğu da iman etmedi büyük ihtimal. Nereden anlıyoruz? Çünkü şeytanların hepsi cinnidir. Bakın şeytanın, iblisin kendisi de cindir. Fakat iblisin ayrı bir soyu vardır. Kendi soyundan gelen bir iblis soyu vardır. Onların hepsi istisnasız şeytandır. Bir de cinlerin Yahudisi, Hristiyanı, ne bileyim işte putperesti, mecusisi hepsisi var. Bunların içinden de cinlere, şeytanlara hizmet eden, askerlik edenler var. Bunlar da nasıl söyleyelim, yan sanayi şeytan yani. Orijinal soyundan gelen şeytanlar değil de sonradan tabi olan şeytanlar ama bunlar da şeytanlar.
Çakma. Çakma.
Bunlar da bizimle uğraşıyorlar. Nasıl ki insanlar düşün, insanları Allah'ın dininden, yolundan saptırmak için çalışıyorlar. Bunlar da insi şeytanlar. Yani insan şeytanlar. İşte onlar gibi cinni olan şeytanlar var. Cinnilerin de çoğunun iman etmemiş olduğunu düşünüyorum. Ha, kesin bir bilgim var mı? Yok. Gördüm mü, tanıştım mı? Yok. Bilmiyorum ama elimizdeki kaynaklarda böyle gibi var.
Gören tanışan var.
Yani var. Bilenlere sorabiliriz. Ha, bana da saldırdılar da çok aramız yok yani.
Bilenlere sorabilirsiniz.